Üç kişi oturması çok iyi. Konforu gayet güzel.
Number One motor, akülü motorda bir numara. Reyhan Hocam, bu sloganla sizi buraya getirdik. Videolarımızla buraya getirdik. Motorun evraklarını hazırladık. Sizinle beraber bir sürüş yaptık. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Teşekkür ederim. Gayet güzel bir test sürüşüydü. İnşallah yani alıştığımı düşünüyorum şu anda.
Biliyorsunuz, alıştınız. Evet.
Güzel yani gayet güzel.
Konforu nasıl?
Konfor da gayet güzel. Üç kişi oturması çok iyi.
Evet.
Yani hani bir bisiklet alsın sadece tek kişi oturulabiliyor. Onun için de çok tercih ettiğim bir şey. En azından üç kişi hani bir yere gidebiliyorsunuz, işinizi görebiliyorsunuz. Konforu gayet güzel.
Böyle bir güneş paneli istedik. Dediniz ki işte ben çok şarjla uğraşmayayım. Kendi kendini şarj etsin.
Evet, evet, aynen.
Öyle bir konfor alanım olsun. Güneş paneli de takıldı motorunuza.
Günden beri çok güzel ilgilendiniz. Yani gayet güzel, memnunum, memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Herkese de tavsiye edeceğim bir yer diyeyim.
Number One hakikaten
Ee, İnşallah hoca, e, eşimle beraber de <laughs> motosiklet istiyor.
o okey. Gelsin gelsin buyursun beraber.
Beraber aynen eşime de bir motosiklet almaya geleceğiz inşallah.
Gelsin, bekleriz. Evet, Number One bu arada number one yani onu söylediğimiz kadar söylediğimiz kadar var.
Evet, evet, kesinlikle. Aynen.
Yani bu karşıya geçiyor artık. Bir de tüketicilerimizin yüzde doksan sekiz doksan sekiz buçuğu bizden memnun. iki yıl üç yıl önceki tüketicilerimizi de çağırıyoruz, çekiyoruz. Sizlerle büyüyoruz aslında. Ailemiz öyle oluyor.
Sadece göstermelik değil, kaliteli bir hizmet olduğu için aynen aynen bir de o yanında üç.
Dostane bir ticaret anlayışı. O da promosyon oluyor aslında.
Evet, aynen o.
Bu, bunu herkes satıyor. Ben bunu videolarda sürekli söylüyorum da bu araçtır.
Kesinlikle.
Bizim size ulaşma aracımız oluyor. Sizin evinize ulaşma aracınız oluyor.
Evet. Evet, evet.
Sizler sayesinde biz büyüyoruz, işte ürünleri geliştiriyoruz, Ar Ge yapıyoruz. Kendimizi ilk çektiğimiz videolardan bu tarafa gelince diyorlar ki ya profesyonelleşiyor. Evet, profesyonelleşiyor. Çeken arkadaş da profesyonelleşiyor sahnemizde.
Evet.
Çünkü bizi bir yere taşıyan araç da sizler oluyorsunuz.